Önce Jose Mourinho gitti, sonra Ali Koç seçimi kaybetti. Fenerbahçe'de Saadettin Saran'ın başkanlığı kazanması futbol takımı içindeki dengeleri değiştirebilir. Daha önce Edson Alvarez, Milan Skriniar ve Nelson Semedo, Jose Mourinho için sarı lacivertlileri tercih ettiklerini açıklamıştı. Aynı şekilde Archie Brown ve Dorgeles Nene ise Başkan Ali Koç'un kendileriyle yaptığı konuşmaların etkili olduğunu söylemişti. Bunların dışında bir de Benfica'dan gelen Kerem Aktürkoğlu, Mourinho ile çalışmak istiyorum ve Ali Koç başkanım yanımda oldu sözlerinin üzerinden bir ay bile geçmeden ikisinin birden Fenerbahçe'den ayrılmasının şokunu yaşıyor. Ayrıca transferinde büyük rol oynayan Hakan Safi'nin de Ali Koç seçimi kaybettiği için yeni dönemde yönetimde olmayacağı da cabası. Kerem çocukluk aşkı Fenerbahçe'ye gelmek için baskı yapmasa şu anda Jose Mourinho ile çalışıyor olacaktı, aynı zamanda Şampiyonlar Ligi futbolcusu olacaktı. Bu arada Saadettin Saran'ın başkan olduğu Fenerbahçe'de kısa süre içinde Devin Özek'in de gönderilmesi gündemde, yerine de Aykut Kocaman'ın geleceği konuşuluyor. Jhon Duran'ı getirmek için bir hafta Kolombiya'da kalan, Marco Asensio ve Ederson'ın iknası sürecinde etkili rol oynayan Özek'in de yönetim kademesinden ayrılması sıkıntıyı artırabilir. Özek ayrıca İsmail Kartal'ın veto edilmesi ve Domenico Tedesco'nun göreve gelmesi için yönetimi ve Başkan Ali Koç'u ikna eden isimdi.